Ayşenur Arslan, ey muhalefet, görev başına. Düşünün, bir televizyonda başta Canan Kaftancıoğlu olmak üzere muhalif siyasetçiler, yazarlar, gazeteciler alenen düşman ilan ediliyor. Günün birinde icaplarına bakılması için listeler, silah yığınağı yapıldığı söyleniyor. Radyo Televizyon Üst Kurulu bu vahim tabloya nasıl bir ceza uygun görür diye beklerken Başkanı Ebubekir Şahin çıkıyor ve neredeyse çok beklersiniz diyor. Darbeyi övenlerin karşısında söylenenleri biz cezalandırmak gibi bir pozisyonda değiliz. Çok büyütülecek bir konu değil. Artık örnekleri takip etmekte zorlanıyoruz. Her an birileri başını çıkartıp Türkiye'nin nereye götürüldüğüne dair bir işaret fişeği patlatıyor. Akit T V'de on iki yaşındaki kız çocuklarının evlenmek ve çocuk doğurmak için ideal olduğu söyleniyor örneğin. İbrahim Gökçek'in mezarından çıkartılıp yakılmasını önleyenlere karşı maskeli ağır silahlı bir grup çıkıyor. IŞİD'i aratmayan bir arka fon ve söylemle günü geldiğinde hepimizin hesabının görüleceği tehdidini savuruyor. Bu arada İbrahim Gökçek için yaşamasını sağlayın dediği için, yani sadece ve sadece yaşamı savunduğu için bir hakim üç aylığına görevden uzaklaştırılıyor. Ölüm orucundaki genç avukatları ekleyin. Hapisteki gazetecileri ekleyin. Sosyal medyadaki daha çok kadınlara yönelik iğrenç hakaretleri, dahası o kadınlara günün birinde yapılacaklara dair tasvirleri atlamayın. Dahası, dahası, dahası. Ekonomiden siyasete kuşatmayı düşünün. Karanlığın nasıl koyulaştığını görün. Sizin oralara daha gece gelmedi mi? Kadri kıymeti bilinmemiş şair Özdemir Asaf diyor ki oysa, bir ülke karanlıktır, bir sokağa sönükse. Ne bir sokağa, bu ülkede kentler, mahalleler, hayatlar karartılıyor. Gencecik hayatlar reis gibi düşünmediği için sadece bu gerekçeyle sonlandırılıyor, hapislerde çürütülüyor. Ve gece çökerken bizler ne yapıyoruz? Gazeteciler, yazarlar, aydınlar, sanatçılar ellerinden geldiğince yazıp çiziyor, konuşuyor, anlatıyor. Karanlıktaki ateş böcekleri gibi. Çoklar belki ama geceyi gündüze çevirmeye güçleri yok. Olamaz. Tüm yapabildikleri cılız ışıklarıyla karanlığın ne kadar koyu olduğunu gösterebilmek. Peki ülkeyi karanlıktan çıkarma görevinin asli sahipleri, yani siyaset erbabı, yani muhalefet partileri, C H P'si, İyi Partisi, Geleceği, Devası ve son zamanlarda son derece karışık bir görüntü sergileyen H D P'si. Onlar ne yapıyor? Söyleyeyim. Hemen her gün gazetelerin, televizyonların haber merkezlerine birer duyuru gönderiyorlar. Filan partinin sözcüsü, falan partinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili, zaman zaman da lütfedip genel başkanları. Konuşacaklar. Konuşmaları şu link üzerinden canlı yayınlanabilecek.
Sert olduğu zannedilen sözcükleri mücadele ediyormuş tadında ses tonuyla ekrandan üzerimize boca edecek. Evet, konuşuyorlar. Konuşmalara doyamıyorlar. Benim, konuklarımın, pek çok meslektaşımın ve uzmanın hemen her gün söylediklerini, üstelik bir zahmet güncelleyemedikleri bir metinle tekrar ediyorlar ve görevlerini yapmanın huzuruyla sakin hayatlarına geri dönüyorlar. Bu ülkenin en değerli aydınlarından Profesör Korkut Boratav geçenlerde C H P ısrarla göreve davet edilmeli demişti. Neden özellikle C H P? Profesör Boratav, C H P tabanının solcu olduğunu, oysa parti yönetiminin ısrarla merkezde yer almaya çalıştığını söylüyor. Ve C H P'nin solcu olduğu için iktidara gelemediği önyargısının tamamen yanlış olduğunu. Gerçekte C H P'nin tabanı kadar solcu olmadığı için iktidara gelemediğini savunuyor. Bu tespit tam da böyle bir dönemde hayati önem taşıyor. Karanlığın üstesinden gelmek, siyasal İslam temelinde otoriter, faşizan bir rejimi engellemek için sol değerlerin öne çıkartılması şart. Mücadele şart ve en önemlisi çağın, toplumun ruhunu anlamak şart. Türkiye'nin sosyoekonomik açıdan geldiği noktada aslında A K P, İyi Parti tabanı bile solcu değil mi zaten? Onlar da daha iyi bir yaşam, özgürlük, eşitlik gibi temel değerlerde buluşmuyor mu? Bunu görmezden gelip mekanın sahibi A K P'nin değerleriyle A K P'ye karşı ne yapabileceksiniz? Özdemir Asaf fazla geldiyse Aşk-ı Memnu'dan, Bihter'den bir replik verelim. Ölüyorum anlasana, ölüyoruz anlasanıza. Ayşenur Arslan.